Aha bulduk, vallahi da bulduk. Bir tane ilk işaret fişeğimiz hayırlı olsun şu anda. Dostlar daha öncesinde eğlence parkı geldiği zaman eğlence parkı adasına gitmiştik. Ve yanlış hatırlamıyorsam bir veya iki tane işaret fişeği çıkarmıştık. Şimdi de Godzilla geldiğine göre Godzilla adasına gidelim bakalım. Acaba kaç tane işaret fişeği bulacağız? Onun için bakın uçağın rotası tam buradan geçiyor. Biz de şuraları atlayalım. Daha sonrasında da buradan tekneyi alıp şu şekilde Godzilla adasına gidelim. Oradan da işaret fişeğini bulup tekrardan adamıza döneceğiz ve orada işaret fişeğimizi yollayacağız. Bakalım kaç tane işaret fişeği bulacağız. Bir de sizlere o adayla ilgili işaret fişeği algoritmasını göstereceğim. Şöyle hemen uçaktan atladım. Şöyle bir tane tekne buldum. Kocaman yerde bir tane tekne. Bir de bulamazsaydık hiçbir türlü gidemezdik oraya. Bir de burada acele etmek gerekiyor. Alanda geliyor ya. Şöyle adamıza geldik dostlar. Buna ben neden Godzilla adası diyorum? Çünkü her sezon mesela eğlence parkı geldiğinde eğlence parkı adası diyorduk. Şimdi Godzilla geldiği için Godzilla adası diyoruz. Şimdi bakın gizli algoritmadan hemen bahsedeceğim. Şöyle çıktık ya dışarıya. Bakın ilk şu iki evde kesinlikle işaret fişeği çıkmıyor. Eğer ki çıkarsa bilin ki bu adada iki tane işaret fişeği var. Ama genelde çıkmıyor. Burada böyle çerezlik lootlanabilirsiniz. Kit mit bulursunuz. Benzin falan almayı sakın unutmayın. Çünkü geri döneceksiniz ya, o zaman benzin ihtiyacınız olacak. Ben şimdilik benzinleri bırakayım burayı. Çantam yok çünkü. Fazla da doldurmayayım. İkinci binaya geçelim. Şimdi geldik ikinci binaya. Burada da kesinlikle işaret fişeği çıkmıyor. Eğer ki çıkıyorsa dediğim gibi iki tane işaret fişeği vardır adada. Şöyle hemen buraları da lootlayalım. Burada buralar dediğim gibi. Bir de mesela arkadaşlarınıza gelin buraya dörtlü arkadaş grubuyla. Herkes bir binayı alsın. Birisi de teknede dursun. O şekilde daha hızlı bir şekilde lootlarsınız. İşaret fişeğiniz de olur. Burada 3. seviye setlerinizi de tamamlarsınız. Bakın şimdi 3. seviye set, yelek, kask da bulacağız. Bak şu anda 2. seviyeyi tamamladık ama 3. seviyeyi de tamamlarsınız. Artı 6x, 8x manyak loot çıkıyor burada ha. Bak hatta 8x'i bulduk bile. Hemen şöyle kapalım. Şimdi Tokilere... Aha bu ne lan? <laughs> Bota bak lan, birden çıktı ha. Neyse bak şimdi gidelim şeye. Buradaki Tokilere. Tokilerde de şöyle bir algoritma var. Eğer ki garanti olarak Tokilerin içerisinde çıkıyor. Ama eğer ki çıkmazsa yandaki bir ev var ya, o evin içine kesinlikle bir tane işaret fişeği bırakılıyor. Dediğim gibi burada genellikle %99.9 çıkıyor işaret fişeği. Buluruz biz şimdi. Buralarda yoksa bile üst katında kesin vardır. Orada da yoksa çatısında da vardır. Eğer ki orada da yok, bak bir tane daha 8x bulduk. Eğer ki orada da yoksa kesinlikle yandaki binada çıkıyor. Bu şekilde bir algoritması var buranın, ilginç. Ama kesin olarak her el bir tane bulursunuz buraya geldiğiniz zaman. Tabi buraya arkadaşlarınızla gelmeniz lazım. Çünkü süre çabuk geçiyor. Bak 2 dakika kalmış alanın gelmesine ama arkadaşlarınızla gelmiş olsaydınız şimdiye burayı bitirmiştiniz. Soyup soğana çevirmiştiniz. Mesela bakın şu anda bulmadık. Hemen çatısına çıkalım. Bakalım bulabilecek miyiz?
İnanamadım ha. Normalde her zaman burada çıkan şey işaret fişeği şimdi çıkmadı. Neyse şöyle çatıya da bakalım biz. Yok, çatıdan da çıkmadı. O zaman bak dediğim gibi şu evde kesinlikle çıkıyor. Çünkü algoritması buna göre yapılmış buranın. Değişik bir algoritması var gerçekten. Yani aslında güzel bir algoritma. Şöyle hemen bakalım şuralara. Şöyle gelelim. Aha bulduk, vallahi da bulduk. Bir tane ilk işaret fişeğimiz hayırlı olsun şu anda. Gördüğünüz gibi hatta şöyle mermisi de olduğunu göstereyim. Sonra demeyin kendisi koymuş şöyle yapmış falan diye. Şöyle üst kata da çıkalım. Şimdi bir de mağaralar var. Mağaralarda bazen atıyor bazen atmıyor. Onun algoritmasını çözemedim daha neye göre atıp atmadığını. Şöyle hemen oraya da gidelim. Şimdi şöyle mağaranın içerisine girdik bakalım. Eğer ki bazı yerlerde ben atlıyorum, görmüyorum işaret fişeğini. Eğer ki görürseniz yorumlara yazın. Diğer eğlence parkında geldiğimizde buraya, buralarda bir tanesini ben unutmuşum. Onu yorumlarda yazdıktan sonra fark ettim. Şöyle hemen teknemize dönelim. Bakın şimdi biz buradayız. Şuralara gitmeye çalışacağız. Acaba tekneyle mi gitsem oraya? Veyahut da şuradan karaya çıkayım ben, araba bulup gideyim. Çünkü teknenin benzini yetmez falan, uğraşmayalım hemen. Şöyle ulan bir binemedim ha. Alan da geliyor. Şöyle hemen basacağım gaza. Şurada bir kit döneyim ben en iyisi. Şimdi şöyle karaya çıktım. Hemen şu buggy'yi alıp alana doğru gireyim. İşaret fişeğini atalım. Bir AVM bir de AUG çıkarsa çok güzel. Şöyle alana girmek üzereyim. 80 metre, 50 metre, 30 metre, tamam girdik alana. Şimdi şurada bir yer var ya, orada atmak istiyorum ben. Şöyle burada kimse olmaz ya. Hiç normalde kimse olmuyordu. Aha bir ayak sesi aldım sanki. Şöyle basacağım, ayak sesi aldım çünkü. Aha araba da var. Birisi var içeride. Onu bitirip mi havaya atsam yoksa bir atsam mı şurada ya? Bir döneyim şöyle. Şöyle bir dönüş sağladım oradan, çok güzel. Adamın yeri nerede acaba ya? O evin içerisinde pusuyor büyük ihtimalle. Ben burada atsam mı acaba yoksa adamı öldürüp mü atsam işaret fişeğini? Kararsız kaldım açıkçası. Neyse ben işaret fişeğini atayım en iyisi. Adamı o ara bitirir. Zaten işaret fişeğine konsantre olur. Şöyle fırlatıyorum işaret fişeğini. Çok güzel. Hadi AVM gelirse tadından yenmez. Şimdi oradaki adam mı ya? Şöyle bakayım. Aha vallahi da bakıyor. <laughs> Ulan insan bir kaçar be. Ulan bir kaçar be. Bak 8x SKS varsa elimden kork kardeşim. Şöyle geliyor bak gönlümüzün efendisi. Hadi AVM, AUK, AVM, AUK geldi. Şöyle sisi alalım. Uf, bir tane de sisimiz varmış ha. Başka mevzularda var ya, sis yoksa sıçtık. Şöyle geldiği gibi sisleyelim, yoksa uzaklardan falan bakıyorlarsa avlamasınlar bizi. Bu sisi de kullanın drop geldiği zaman. Normal hava drop'u değil de, yani sizin attığınız işaret fişeğiyle droplarda değil de normal droplarda da kullanın. Kullanmıyorsunuz genellikle, kullanın onu dostlar. Kötü oldu ya. Groza ile MK14 çıktı. Bu MK'yı normalde hiç sevmiyorum uzakta keskin nişancı olarak kullanmayı. Ama yakında onu çoklu moda alıyorsun, otomatik moda var ya, of. Yanına yaklaşan varsa Yok ya, yaklaşamaz kimse, hiçbir silah yaklaşamaz. Drop'a da kimse gelmedi ya. O kadar aradım taradım, buggy ile de adam aradım. Yok, bir drop bulduk arkadaş, adam bulamıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? 12 kişi kalmış. Şöyle Pochinki'de şurada bir durayım. Bakalım Pochinki'nin içerisinde belki adamlar olur. Onları bari avlayalım ya. Boşu boşuna drop bulduk ha. Bakın bu adaya giderekten rank da kasabilirsiniz ha. Yok, Pochinki'de de adam yok. Şöyle ben devam edeceğim ya. Ulan böyle şans mı olur ya? Bir böyle dörtlü takım çıksa da onları bir avlasak. Yok arkadaş, ben bu elden ümidi kestim ya. Bir tane bile bak şu kadarcık alan var, adam yok ya. Rakipler nereye saklanmış bilmiyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Of, bayağı kastı bilgisayar, dur. Bayağı kişi var orada. Ne oldu lan? Ulan bilgisayar bitti ha. Kaç kişi var orada lan? Aha vallahi sıktılar. Dörtlü grup var galiba. Bak bak. Hanginize sıkacağım anlamadım ki. Bayağı kişi var. Kafamı bile çıkartamıyorum. Bu MK'yı hiç sevmiyorum ya. Hiç de kullanabildiğim silah değil. 8x'i taktım ama bir gram kullanamıyorum ya bunu. Gerçekten bak orada gördüm seni. Gördüm. Bayağı bir... Oo, yeleğim yokmuş benim. Ya da şimdi mi aldı yeleğimi? Ne oldu lan? Neyle vurdun? AVM mi vardı sende be? Bu MK'yı hiç kullanamıyorum. Burada galiba çıkamayacağım ben burada. Şöyle bu kayadan çıkmam lazım. Alan geliyor. Şuradan acaba görebiliyorlar mı beni ya? Büyük ihtimal göremiyorlar. Şöyle kayaya geçmem lazım. Vurmayın, vurmayın. Sisim yok çünkü sis de atamıyorum. Şöyle geçtim. Yapma ya. Adamda AVM varmış. Dediğim gibi yeleğimi aldı orada çünkü. Yapma ya. Orada nasıl vurabildi gördü ben anlamadım ki. Yükseklik tepelik vardı aslında. Sisim olsa var ya garanti almıştım ama sisim de yoktu ya. Sisim bari olsaydı orada sis atardım, öyle geçerdim. Yoksa dana gibi birden koşmazdım oraya. Ama sis olmadığı için, bir de kalsam alan da çok küçük olduğu için alan da çok vuracak. Sıkıştım bildiğin araya. Alanla adamların arasına sıkışmıştım. Neyse dostlar, size zaten adayı göstermek istedim. Gameplay videosu değildi bu. O yüzden videomuz buraya kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimler açıp like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.